Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda sakalları olan sıra dışı kadınları derledik. Birazdan görecekleriniz sizi kesinlikle çok şaşırtacak. Bu kadının adı Harnam Kaur. Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en genç sakallı kadını. yirmi beş yaşındaki Hint asıllı kadın İngiltere'de yaşıyor. Sakallarının sebebi hormonlarındaki bir dengesizlik. Ergenlik yıllarında tüm arkadaşları onunla dalga geçiyormuş. Sakallardan kurtulmak için elinden geleni yapmış ancak hiçbiri işe yaramamış. yirmili yaşlarına geldiğinde kendini olduğu gibi kabul etme kararı alarak sakallarının uzamasına izin vermiş. Gazetelere haber olunca kısa sürede tanındı. Hatta ünlü modacılar onu defilelerine çıkardı. Sakallı kadın şu an birçok marka için modellik yapıyor. Buysa yirmi beş yaşındaki Rose Gale. O da hormonal sorunlar yaşıyor. Sakalları ilk kez on üç yaşında çıkmaya başlamış. Ağda lazer epilasyon ve hormon tedavisi işe yaramamış. Her gün tıraş olarak ve makyajla gizleyerek senelerce idare etmiş. En yakın arkadaşları bile durumundan haberdar değilmiş. Bir gün sakallarını kesmekten vazgeçmiş. Şu an günlük hayatını böyle sürdürüyor. İnsanlar görünümünü tuhaf bulsa da cesur kararı için onu tebrik ediyorlar. Bu yaşlı kadının adı Vivian Wheeler. Onun da bir erkek gibi sakalları var. Sakalları gençlik yıllarında uzamaya başlayınca tabii zor bir hayatı olmuş. Hatta kocası tek çocuklarını yanında götürerek evi terk etmiş. Görünümünden ötürü toplumdan dışlanmış. Hayatını yıllarca sirklerde gösteri yaparak kazanmış. Şu an emekli oldu ve dünyanın en uzun sakallı kadını rekorunu elinde tutuyor. Videomuzdaki bir diğer sakallı kadınsa Jennifer Miller. İnanılması güç ama Amerika'da bir üniversitede profesörlük yapıyor. Ayrıca kendine ait bir sirki var. Tabii o da bu görünümüyle gösterilere çıkıyor. Kore Bobby Schutte sakalları olan bir başka kadın. Onunkiler de ergenlik çağında çıkmaya başlamış. Uzunca bir süre mücadele etmiş. Bir süre sonra tıraş olmaktan vazgeçmiş. Artık sakallarıyla barışık bir hayat sürdürüyor. Hatta erkeklerin yarıştığı sakal ve bıyık yarışmalarına katılacak kadar rahatlamış durumda. Sırada yirmi dokuz yaşındaki Jessa var. O dünyanın en ünlü sakallı kadınlarından biri. Freak Show yani Ucube Şovu adlı televizyon programında da yer alınca şöhretine şöhret kattı. Bu da keçi sakallı kadın Meryem. yirmi bir yaşında ilk çocuğunu doğurduktan sonra sakalları çıkmaya başlamış. Uyguladığı hiçbir tedavi sakallarına çare olmamış. O da mecburen durumunu kabullenmiş. İşin ilginci kadın çocukken hep erkek olmak istiyormuş. Şu an hayatını şehir şehir dolaşıp gösteriler yaparak kazanıyor. Bu kadın kendine küçük ayı lakabını takmış. Bundan da anlayacağınız üzere sakallarıyla son derece barışık. O da diğerleri gibi geçimini sakalları sayesinde sağlıyor. Tek kişilik bir gösterisi var. Hem sakallarını sergiliyor hem de opera şarkıları söylüyor.